Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Kevser Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 3 ayettir. Kur'an'ın en kısa suresidir. Kıymetli dinleyenlerim, Kur'an-ı Kerim'deki satırların büyüklüğü bu Kevser suresinin satırı ölçü alınarak yapılmıştır. Yani her sayfa 15 satırdır. Bu satırlar neye göre oluşturulmuştur? Kevser suresindeki yazıya göre bir satırlık. Kevser suresi bir satırdır. Aynısı bütün ayetlerde uygulanmış. Böylece sayfalar 15 satırdan oluşmuştur. Sonra 20 sayfa bir cüz olmuştur. Ve 30 cüz, Kur'an 30 cüzdür. Kur'an-ı Kerim 30 cüzden oluşmuştur. Yani yaklaşık 600 sayfadır. Yüce Allah Resulüne, Peygamberimize lütfettiği feyiz ve bereketi, beşeriyetin gönlüne nail olduğu saltanatı beyan eder. Bu surede bunu söylüyor. Mealen diyor ki, Habibim ya Muhammed, şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. Kevser ne demek? Kevser'i verdik. Kevser çok hayır demektir. Risalet demektir. Kur'an demektir. Şefaat makamı demektir. İlim gibi hususları da kapsar. Kevser havuzu deyince müthiş bir şey yani. İçinde her şey var. Peygamberimize verilmiş bütün güzellikler, özellikler bunun içine giriyor. Risalet var, Kur'an var, şefaat makamı var. Ayrıca cennette peygamberimize verilecek olan bir havuz olup onun ümmeti ondan su içecek. Kevser havuzundan su içen insan bir daha susuzluk hissetmeyecek. Kafirler peygamberimizin maddi özellikle manevi neslinin kesileceğini, dininin çabuk biteceğini, neslinin de olmadığını söyleyip onunla dalga geçerlerdi. Ama her nesilden yüz milyonlarca ümmeti olmak üzere başta Haremeyn-i Şerifeyn'deki mescitler olarak bütün dünyadaki milyonlarca mescidi dolduran Müslüman cemaat bu surenin ifade ettiği ilahi bereketin pek çarpıcı bir örneğidir. Dünyada en hızlı yayılan din İslamiyet'tir. Ki Avrupa kilisenin arkasında durmaktadır, maddi destek vermektedir. Ne yazık ki Müslümanlar yalnız kalmıştır. Hele son yüzyılda İslam'ın anlatılması için arkasında bir devlet desteği yoktur. Tamamen gönüllülük esastır. Buna rağmen kilisenin maddi gücü arkasında Hristiyan devletler olmasına rağmen Müslümanlık en hızlı yayılan dindir. Ki Müslümanlar şu anda ne yazık ki İslam'ı tam temsil edemedikleri hepimiz bu konuda kusurluyuz. Müslümanlığı tam Temsil edemiyoruz. Müslüman deyince, Müslümanlık deyince akla doğruluk, dürüstlük gelmesi lazım. Efendilik gelmesi lazım. Hak, hukuk gelmesi lazım. Ama ne yazık ki bunların hiçbirisi gelmiyor. Buna rağmen Allah'ın büyük bir lütfu olarak İslamiyet kendi kendine yayılıyor. Kendi kendine anlatıyor. Müslümanlar nerede? Müslümanlık nerede? Müslümanlığı tam temsil edemiyoruz. O yüzden de öbür dünyada hesaba çekileceğiz. Cenab-ı Hak gerçekten bize merhamet etsin. Kevser suresinin meali de şudur ki: İnna a'tayna kel kevser. Habibim ya Muhammed, şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. Demin dediğim gibi Kevser müthiş, müthiş bir nimet. İkinci ayet: Fesalli li rabbike venhar. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kurbanın vacip olması bu ayetten dolayıdır. Hanefi mezhebinde kurban vaciptir. Bütün Müslümanlara hitap etmektedir denmiş. O yüzden vaciptir. Şafii mezhebinde sünnettir. Bu sadece peygamberimize mahsustur demişler. Onun için sünnettir demişler. Ama biz Hanefiler bunun vacip olduğunu kabul ederiz. Ayetin sadece peygambere değil hepimize emir olduğunu düşünürüz ve kurban keseriz, vacip deriz. Namaz kılmak ve kurban kesmek ne kadar önemli. Cenab-ı Hak böyle buyurmuş. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kevser'e mazhar olmanın, madem mazharsın sana Kevser'i verdik. Bunun karşısında namaz kıl ve kurban kes. Buradan şu anlamda çıkar ki bir insan umduğundan daha büyük şeylere nail oluyorsa, beklentileri karşılanmışsa, güzel nimetlere kavuşmuşsa, bir ev almışsa, bir araba almışsa, evladını düğün yapmışsa, böyle güzel şeyler, mutlu eden şeyler, Allah'ın büyük ihsanlarına nail olmuşsa bu ayete dayanarak bir şükür namazı kılmalıdır, kurban kesmelidir. O zaman bu nimetin şükrünü eda etmiş olur. Cenab-ı Hak daha fazla verir. Bunu da anlıyoruz. Sadece peygamberimize verilmiş bu Kevser'den dolayı ona söylenmiş gibi olmakla beraber hepimize bunu anlatıyor. Diyor ki Allah'ın verdiği nimetler karşısında hepiniz namaz kılın ve kurban kesin. Hiç değilse kurban bayramında kurban kesin. Bu Allah'ın hakkıdır sizden. Verdiklerinin karşılığı olarak. Ve son ayet, 3. ayet. İnne şâni'eke huvel ebter. Doğrusu asıl ebter, nesli kesik olanlar sana kin besleyenlerdir. Sana ebter diyenlerdir. Kafirler, Mekkeli müşrikler, peygamberimizin çocukları ölünce, özellikle erkek çocukları ölünce ona böyle isim takmışlar. Dalga geçmişler. Demişler ki senin neslin olmayacak. Ve senin dinin de çok yayılmayacak. Bitecek, sönecek. Bizim yine eski putperestliğimiz devam edecek. Böyle demişler. Allah burada garanti veriyor. Diyor ki iki konuda da onların dediği gibi olmayacak. Sana hem neslini devam ettireceğim hem de kıyamete kadar <laughs> dinini devam ettireceğim. Milyonlarca insan senin dinine girecek. Mekke'de putları temizleyeceğiz. Arabistan'da putperestlik kalmayacak ve dinin dünyanın her yerinde yayılacak.
Müntesiplerin çok olacak. Bu müjdeyi veriyor. Cenab-ı Hak Efendimiz'e hakiki ümmet olmayı, kendine hakiki kul olmayı nasip eylesin. En büyük Kevser bizim için budur. Müslüman olarak yaşamak, Müslüman olarak ölmek, Müslüman olarak haşrolmak, Kevser'e nail olmaktır. Cenab-ı Hak nail etsin. Amin.